Bakar, bakarım.
Bak kolunu sıkıştırırsa yumrukla aynı, kolunu sık, ayağını sıkıştırıyor bu sefer.
Ne biçim ona bakacağız.
Hani gelen giden yok. Yo, büyük binada adamlar var.
Nerede?
Büyük büyük bina.
Çantayı açmış oğlum. Sen diyorsun adam yok. Gir onlara gir.
Inserting armor.
Onlar salak gibi benzetti.
Tam yaktım.
Evet. Öldü mü?
Yakarak öldürdüm onu. En acı şekilde.
Bir kişi, bir kişi miydi?
Bir kişi gördüm ha.
Ne işaretlediniz oraya? Mortal mı? Siz paraya bakın ya, bırakın beni de. Sahile atlam geldi mi?
Ya bu şu anda mikrofonu sikeceğim ha şimdi ha.
Hı.
Kimdi acı?
Yanımızdaki ya.
Spider.
Ha mı? Ben kapalı da hepsi
Adam
Bak takır
belli.
indi.
tukur bir ses geliyor ondan.
Mortal attım oraya.
Bizim paramız yetiyor al o daha da yüzümüzü.
Gel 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 gel.
Ha siktir.
Gel gel gel. At parayı.
Ya balkonda mı oynayasın ama motor geçiyor adamın yanından.
Bana...
Ya senin mikrofonu sikeceğim ha şimdi ha.
O yukarıdan adam bakıyor.
Bak.
Murat Murat.
Calling in score streak.
Attım parayı hacı. beş bin iki yüz elli papel. Çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Ana sık. Silah gitmiyor ki hacı. Sık.
Broke their armor.
Adam var orada. Canı yok down. La bunu vurmam lazım dur.
Ananı sikeyim nasıl gitmedi o mermi?
Watch it.
Yok la onu vurmam lazım da ondan sonra ölemem. Ondan sonra ölemem.
Bak abi şu an
Koyacağım bunu götüne mi? Bize biri sıkıyor sanki.
Operator establishing score streak.
Geldim hacı. Bu oyun bizde ya. Beraber duralım. Ha sala
Changing mag.
Hashtag gelmiş. Niye söylemiyorsunuz beyler?
Hmm.
Ne,
sırayı ben attım Mehmetciğim.
söyle de yani sen attıysan da söyle.
Hı hı. Her şeyi söyleyeceğim sana.
Hmm.
Bak şu an sikimi sıvazlayarım Mehmet. Duydun mu infoyu?
Hmm.
Hmm.
Oyundaki infolardan bahsediyorum.
Aldın da infoyu.
Böyle ufak şeylerle bizim işimiz olmaz Murat.
<laughs> Mehmet abi.
Hmm.
Sık ona sık sık.
<laughs> Mehmet duydun da infoyu.
Yola vurdu bana.
<laughs> İnfoyu duydun da Mehmetciğim.
Nasıl? Bir daha söyle. Aha, duydum. Oğlum öyle şeylerin infosunu da vermen zor olur senin için ya Muratçığım.
<laughs>
Hı? Gidelim o adamlar gitti ya. Bak bak sarıya bak. Sarı kim? Lan ben de onun arkasına gittim. Yanına girebiliyor muyum?
Sarı mı?
Giremem.
Sarı gitmedik bile. Sarı arkada amına koyayım.
Salak amına koyayım ya. Yok ya.
<laughs>
Ya o şey pembeymiş ya koyacağım.
Ben bir
Renk körü olmuşum. Renk körü olmuşum haberim yok.
<laughs> Amına koyayım ya.
Nerede? Oğlum ölme. Ha burada adam var.
Broke their armor.
Bir.
Watch it.
Oo, special perk var.
Special perk muydu? Arkadaşlar o zaman gel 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 gel. Murat onlar öldü.
Ya adam önünde vuruyor beni asma abi salak kimdi ya.
Sniper
Vurdum ona, şimdi gördüm onu.
Ya sikeyim göz
atayı, sniper atayı.
Şimdi şimdi gördüm.
çeperlerini senin ya. Gözün önünde
Kontrolden
Son anda bak.
vuruyor beni ya.
Lop beni de vuruyor. La öldüm az daha ya. Armor basarım haberim.
kontrolden sniper atayı.
Adam var bende, öldü. Oğlum hızlı sık. Oğlum. Neyse special bölgünü aldım. Tamam bu oyun bende hacı. Aa burada zip var. Hop.
Incoming lethal.
İyi patlatayım.
Ya ha bunu
Adam var ha burada.
yok ya o şey.
Ha burada burada. Bir kişi.
Ya onu mu diyorsun?
Ha bu bir kişi. Bir baksana buraya.
Çadırda adam var bak, tam şurası.
Marking target location.
Çadır tamam gel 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 gel.
Tam önümüzde şurada şu an.
Tamam hacı.
Amına
Kimseyi görmüyorum ki hacı. Size yakın. İki, üç kişi daha var.
zorla vurdum onu ya.
Üç kişi daha var. Haritaya bak.
Tamam ben çıkıyorum o zaman oyundan.
Öldü. Wipe. İşte bu ya. İşte bu takım oyunu.
Lan?
Güzel. İşte bu ya. Mehmetciğim sana kontrole mi gidiyoruz?
Kontrol kontrol.
Adam geldi oğlum. Bu ne kontrolü?
I'm good.
Amına kodumu veledi. Gitti ödevlerini yap. Go, go homework. Stupid kid.
Korum.
Upgrade destroyed.
Korum ablanın. <laughs> Gelin uşaklar. Çatıda bir kişi var galiba. Ses var. Hatta oraya bas. Oo, ben de ben de. Murat. Murat Murat special bölgüm gitmesin hacı. Murat Murat.
Ya sen neredesin Murat Murat ya?
Ben de ben de değil ben de sen neresin?
Murat Kaysusay ya.
Changing map.
Oğlum siz istek izlerinizi kaldırın.
Forget it.
İşaretlerinizi kaldırın. Güzel.
Ben şüphe yok burada.
Burada yok hacı. Benimki gitmesin anlamında dedim. Mehmetciğim. Alırız sana ya. Aa orada haritada bak bak. Haritaya bak haritaya bak. Bir kişi. Ha burada. Hadi.
Watch it.
Oğlum korum onu küçük deliğine. Onu, onu rahat bırakır mıyım lan ben seni?
Gemide mi var adamlar? Niye oraya işaretlediniz?
Aynen aynen.
Aa sniper bakıyor gemide.
Aynen aynen.
La oğlum bu oyun ya oyun ananın amını s-
Gördüm. İçeride adam. Sık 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 hacı. Boyum bizde ya. Muratçığım. Nerede hacı? Kimseyi görmüyor ki. Oğlum arkamız dımdızlak burada lan.
Ya sikecekler bizi şimdi.
Biri sıkay, biri sıkay, biri sıkay, biri sıkay.
Hmm.
Changing map.
Arkadan geri sikecekler bizi. Hazır mısınız? Al. Al kontrolün çatısına adam iniyor.
Tamam gelsin.
Şimdi tamam mı?
Bilmiyorum. Spider dolaşıyor.
Bir uyu bastı da.
Oğlum ben parayı harcadım şeye ya. Şey aldım size.
Ya ben paraya kıyamayırım Mehmet abi.
Aynen Murat'ın yüz bin papel.
Oğlum inadına.
yüz bin papelle seni yüz bin kere sikerim ama.
Ben bastım eve.
Adamlar alın geldi gel. Oğlum adamlar cesarete bak ya.
Ama ölmedi lan.
Kafayı yiyeceğim.
Adam önümüzde. Gel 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 önümüzde.
Aha arkamızda arkamızda. Gelsin gelsin. Ben de mi la?
Changing mag.
Allah helal lan size. Şimdi bir miniş max alın. Ha bunu alın bakayım abi görevi de para gelsin hacı. Hatta şunu alın. Nerede? Almam lazım para gelsin.
Çıkalım yukarı.
Neresi hacı yukarısı derken?
Ya burası öldürüyor adam.
Oğlum oğlum siz mi aldınız onu? Ah miniş max geldi ya görüyorsun.
Ben Murat'cığım ama merdivenden Murat. Murat'cığım.
Self var burada bedava selfler var.
Bende var.
Ha, var mı?
Murat'cığım merdivenden çıkacağız.
Gidiyor musun abi Mehmet abi?
Buraya vuracağız onu.
Uyu patla diyorum. Bir daha uyu patla diyor.
Gel.
Ace takım var. Neyse ace alın.
Niye öyle bir şeye bayırık Mehmet abi?
Aynen.
Anca buradan ama alabiliyoruz da.
Oğlum alttan da oynasan alırdım Mehmet ya. Mehmet şu an kaşınıyor hacı. Geldim size. E, stack mi salladınız?
Yok da salamak lazım.
Oo, iki kişi var.
One last chance to changing mags.
Bir iki kişi. Karşıda üç kişi var.
Ben de ben de ben de ben de.
Orada bir esnek atın.
Ben de. La düştü lan. İki tane mermi sıktım ha öldü. Vay anasını. Oyun bayağı iyi.
Ben sıkaydım ha çünkü amına koydum beleşçisini.
Yok ortadayım oğlum ben nerede? Senin kim asık? Bana bak ben neredeyim? Ace. Oğlum oradan geliyor çocuk.
Broke their armor.
Ha burada ha burada. Aynen sıktım ona Mehmetçiğim. Abi altta market market.
Aynen marketteler ha. Alttan geldi, zırhı kırıldı.
Bir kişiyi vurdum hacı. Bir kişi de o bir kişi. Vur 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 vur. Yok ya. Biri sıkay oğlum. Telik teşvik etti buraya.
Bir zırh kalmadı ya. Zırh şey olan var mı?
Al. Ha yok pardon. Al bunu. Al bunu. Ha bunu al. Ulan ben de dedim kim lan o?
Bence aşağı atlayalım, bunlar bizi sikecek uşaklar.
I'm good.
Nereye duacı adam? Ölmedi abi adam. Yok hacı burada bir şey yapamaz bize diyeceğim de siz atladınız o.
Biri down, biri down, biri down.
Nerede?
Da karşımızdakiler nasıl nerede ya?
Ha.
Ne kimden oynayarık ya?
Dur ya dur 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 yavaş oyna.
Oo bu ne?
İki kişi atladı.
Ula tutturamayarım. Tut.
Oğlum atladı mı bu? Oğlum çok pis yerdeyiz. Murat alamın işi maksi. Altta altta oğlum.
Ya siz şu an en güzel yerdesiniz la.
Alan. Alanda oynay. Down'um var bir tane.
Ananı
Oğlum.
Şu an en güzel yerdesiniz siz.
Too close.
Orada var mı silahlar?
Uf ya nasıl vuramayarım onu ya.
Bir kamyon. Bir kamyon param var oğlum ya.
Drop çek. Git drop çek. Ben havadan geleceğim.
Ya siktir git öleceğim.
Arkanızda adam var. Arkanızda adam var.
Neresi? Geldi mi?
Back in business.
Beni arkadan vurdu sizin arkanızda.
Onu ben vurmuşum bir kişiyi. Napalm var.
Bak altta altta bak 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 bak.
Marking target locate.
Changing mags.
Şu an çok iyiyiz. Ha burada bir yerde aynı. Oğlum biri A W P deniyor.
Hay ama düştüm aşağı.
A W P, A W P deniyor. A W P deniyor.
Gördün mü yukarı?
Aynen vurdu bana bir tane.
Ha burada Murat çık. Öldü. Ha burada adam aracı. Abla boku. Mortalım var. Sallayayım aşağı.
Sniper adaya bir yerlerden daha vurdu gene.
Sallayayım.
Gene vurdu bana sniper.
Ha burada adam olması lazım hacı. Ha. Tamam tamam onu da. Tamam ona mortal sallayarım. Sallayamayarım.
Kulede kulede var birisi.
Tamam tamam.
Su kulesinde. Atlayacak su
Tamam hacı dur.
Hmm.
kulesi.
Bak ona bak ona.
Bakayım.
Bir. Yani niye atlamıyor? Vibe güzel. Bu evi patlatıyorum. Drop çekeyim, bekle bekle.
Ya loadout loadout he.
Al al tamam. Adam var alanda, adam var. Geldi. Helal. Paralarını al.
Changing mags.
Her şeyini al. Bu evi patlatacağım, bekle. Adam geldi. J direkt mi var? Nedir bu? Killere baksana Murat. Herkesin sekiz. Tarihi bir olay.
Ha burada.
Tarihi.
Tarihi bir olay mı?
İlk defa böyle hiçbir şey görüyorum ya.
Mehmet bu tarihi olayın içinde seni bir sikeyim de tarihlere geç.
Ya dur oğlum dur ya. Burada adamlar var.
Ha buraya vurun, ha markete bakın markete.
Watch it.
Bende adamlar var. Altımda. Oğlum orayı bırak, siktir et. Oğlum neredesiniz ya Muratçığım? Oğlum ha burada adamlar var alttan. Mehmet Mehmet.
Yok yok bırak önce şey markete. Suya atladı herhalde.
Markete kim? Ha burada.
Vehicle destroyed.
Atamadım ki adama. Arkamızda. Bir gelse delik deşik edecek bizi. Alanda oynay. Alandan oynay.
Yok arkamızdan kimse gelemez.
Ha burada olmadı. Down. Gitme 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 gitme. Gitme. Marketten adam kaldırıyor. Tamam. Suya atladı. Ben atlamayacağım daha değil mi? Maskem var. Bir. Vibe güzel. Oyna oyna güzel oyna.
Changing mags.
Biri daha öldü. Suda suda. Ha burada.
I need a medic.
Oğlum. Ne oldu?
Hmm. Bir şey olmadı.
I owe you.
Kaldım abi ya. Suda.
Bu da hala he.
Na, Erisi tek attı.
Sel pasayım. İşte bu ya.
Ama işte adamı böyle sikerler.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Of, on bir kill ne kardeşim? altı bin beş yüz damage ne? yedi asist ne ya? Ben ne yaparım ya? Allah.
Ay. Killere baksana Mehmet. on numara ha. Çocuk da oynadı ha.
Ee,
Çocuk da oynadı.
niye ölüm vuruşunu göstermedi?
Ölüm vuruşu yaptı mı ne?
Son vuruşu ben vurdum da.
Değil mi? Görmedim maç.
Demedi.
Ha bura bitsin de. Havada bir şey var ne lan o?
Ben sigara geleyim o zaman.
Tamam mı? beş dakika kapatıyor. Muratçım kapattım. Devam mı?
Neyi kapattın? Tamam ya.
İyi, a- ana, devam. Devam.
Dakika kaç? elli üç.